Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gizli sunağımız, gerçek sunağımız orada arkadaşlar. Bir daha görelim. Gördüğünüz gibi bu sunak işaretimizi çözüyoruz arkadaşlar. Videomuzu takip etmeyi unutmayın. Define İşaretler Atölyesi'nden ayrılmayın arkadaşlar. Bum! Merhaba arkadaşlar. Bir videoda gene beraberiz. Yine güzel bir yerdeyim. Define İşaretleri Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi konumuz, burada iki adet sunağımız varmış. Burada yok olmuş. Bizi bir arkadaşımız bir bölgeye davet etti. Biz de geldik incelemeye. Çok güzel bir yerdeyim. Şimdi burada zamanında burayı bir kepçe sokulmuş. Kaçak kazı yapılmış arkadaşlar. Ama tanımıyoruz. Bilgisi olmayan şahıs burada bir çevre kirliliği yapmış, görüyorsunuz. Her zaman diyorum. Bilginiz yoksa işaretleri kırmayalım. Çevreye zarar vermeyelim. Doğayı koruyalım. Kaçak kazılardan uzak duralım. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki adet sunağımız varmış. Şuradaki bir tane sunağımızı ters çevirmiş kepçeyle, o yok olmuş. O işaret yok olmuş. Her zaman diyorum, bir gördüğünüz işareti kırmayalım ve yok etmeyelim. Buradaki kaçak yazı yapan şahıs tanımıyoruz. Burayı yok etmiş şahsen. Şimdi burada bir tanesi yok olmuş, ters çevrilmiş. Tabii onu biz çeviremeyiz insan gücüyle. Bir tanesi sunağımız sadece yan kalmış. Gidip onu bir bu şekilde bir inceleyelim. Görüyorsunuz çevreyi nasıl hale getirmiş. Buralara kadar kepçe sokmuş. Hemen hemen 8-10 yıllık var burası. Şimdi geldiğimizde burada bir tane bir sunağımız var. Bir tane bir sunağımız da o kayadaymış. O ters çevrilmiş. Onu yok etmiş. Onu göremiyoruz. Bu şuradaki bu sunağımız şu tikenin olduğu yerdeymiş. Bunu kepçeyle ileri doğru itmiş. Bereket ters çevrilmemiş. İşaret yok olmamış. Yan şekil olarak durmuş. Bu normalde düzmüş. Bu şekilde yerdeymiş şurada. Ama kepçeyle itince oraya gelmiş. Şimdi geldiğimiz zaman sunağımızı bir inceleyelim. Burada sunağımızı bu çevrede, bu bölgeyi araştırdığımızda tarihini, burada Roma bölgesi arkadaşlar. Burası Roma'nın yaptığı kaliteli bir sunakla karşı karşıya. Şimdi bu oda mezarımızı, bunu sizin için çözeceğiz. Mezarını tespit edeceğiz. Şimdi geldiğimizde sunağımıza bakıyoruz. Sunağımız Santimetrik oyulmuş. Çok güzel bir işçilik var. Sert bir kaya. Gerçekten de bunu oymak çok zor. Helal olsun. Görüyorsunuz ne kadar çalışkan insanlarmış. Çok kaliteli bir işçilik yapmış gördüğünüz gibi burada. Santimetrik yapılmış. Sadece şurasını oval yapmış. Oval yaptığı için mezar yönümüz bu tarafta. Kanal varmış mı? Hafif şurada da şu şekil, şu şekil şöyle bir kanalımız var. Bu yönde olduğunu bize bildiriyor şu anda, kuzeyde olduğunu. Kuzeyle biraz karışık burası, çapraz doğu kısmında da kalıyor ama burası kuzey olarak yönünü vermiş burada. Bu şekil geldiğinde vermiş. Kuzeyle doğu karışığı. Evet, doğuya da düşüyor biraz. Çapraz kalıyor çünkü bu geldiğimiz bölge. Şimdi burada bu sunağımızın yönüne baktığımız zaman kaliteli bir işçiliğine baktık. Hafif şurasını böyle içerisine oynadığımızda şurasının kavisli olduğunu, bu tarafının düz indiğini, gördüğünüz gibi bu tarafında bir kavis olduğunu, yönünün burada olduğunu, burada da zaten kanalda verdiğimizde belli etmiş. Peki burada affedersiniz bu kaçak yazı yapan nereleri kazmış? Gördüğünüz gibi ters bölgeleri darmadağın etmiş, işaretleri yok etmiş. Bir tane sunağımızı ters çevirmiş. Bu sunağımız da buradaymış ama yan etmiş. Bereket ki bu sunağımız dönmemiş. Bu şekil kalmış, yok olmamış. Biz de buradan yönümüzü bulmuş olduk. Şimdi yönümüzü bulduğumuza göre Roma dönemine ait oda mezarını bulacağız arkadaşlar. Bu yönde. Bu yönde araştırma yapacağız. Araştırmamızda nelere dikkat edeceğiz? Her zaman canlı görsellerle size yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğimiz gibi bu sunağımız düz şekildeymiş ama gördüğümüzde bu sunağımızı kepçe ittiği için bu şekil böyle gelmiş. Bereket ki bu işareti yok etmemiş, birini yok etmiş. Geldiğim dediğimiz gibi çok güzel bir işçilik yapılmış. Santimetrik süper bir işçiliği var. Burası düz. Şu şekil elimize attığınızda bölgeye geldiğinde böyle inceleyeceksiniz. Bak burası tam çapraz kalıyor. Bu çapraz kaldığı için bu yönde. Eğer bu düz olsaydı zaten suyu da dökmüş olsaydık bu tarafa taşacaktı. Bu yönde araştırma yapabilirdiniz. O şekilde işaret çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir de kanalımız gördüğünüz gibi kanala çok dikkat edin. Kanalımız da aynı şekil bu yönde bu yönü vermiş. Tabii sunakların bazılarında böyle kanal verilmiyor yön belli olmaması için. Sadece düz şekil olarak böyle kalıyor. Peki kanalımız ise yok burada. Ne yapacaktık? Şimdi düz santimetrik elimize attık. Bu tarafı bu şekil düz. Peki bu tarafımı da eline attık. Gördüğünüz gibi ne diyor elimiz? Yönümüz diyor bu yönde olduğunu bize veriyor. Bu bilgiyi de size paylaşayım. Sunaklarda da bir de bu bilgiyi de paylaşayım. Daha önce bu şekil bir video yapmıştım. O bilgiyi de size paylaşayım. Mesela bu ayak altında düz bir kayada Normalde kepçe itmese burası düz, ayak altında olsa, ayak altında olduğu için <laughs> bunun mezarı 1 ile 10 metre arasında mezarı oynayabiliyor arkadaşlar. Bunun mezarını şimdi mesela baktığımızda bu yönde 1 ile 7 metre civarında bu mezar oynayacak. Yani çok sunak burada olduğu için, sunum yapıldığı için, o zaman hediyeler bırakıldığı için bu mezar 40 metre, 50 metre, 20 metre, hatta 15 metre civarında da olamaz. Bu mezar en çok 1 metre ile 10 metre arasında mezarın mesafesi oynar sunaklı arkadaşlar. Bu da bilgi olsun. Peki bu sunak şu şekil yamaçta olsaydı, mesela bunun duruşu gibi şöyle yamaçta, sarpta, yani şu kayanın sarp yerinde diyorum. Bak şu kayanın sarp yerinde, kayada yüksek 5 metre ya da 3 metre ya da 2 metre. O zaman onun mezarı neredeydi o sunağın? Hemen bu kayanın sunak burada mesela sarp yerde diyorum, yani 1 metre 2 metre kayanın yamacında. O zaman bu kuyu mezarı olarak arayacaktınız. Hemen bu sunağın dibinde oluyor. Bu bilgiyi de sizle paylaşayım. Ama bu ayak altında düz bir yerdeyse bunun mezarı 1 metre ile 10 metre arasında mesafesi oynuyor. Bu bilgiyi de sizle paylaştığım için mutluyum arkadaşlar. Şimdi mezarımızın bir çevresini nerede bu yönde bir araştırma yapacağız. Bu yönde bir araştırmamızı yapalım. Şöyle geldiğimizde bir inceleme yaptığımızda bu kaya arkadaşlar, sadece bu kaya bu şekil duruyordu. Biraz bu kayayı biraz açtığımızda şurada görüyorsunuz mezar odasının, mihrabın şeklini vermiş. Şurada peki burada gizli sunağımız, bu da toprak altındaydı, görüyordunuz, örtülüydü. Sadece kayanın burası bu şekil duruyordu. Burada bir sunağımızın olduğunu, gizli sunağımızın toprak altına yapılmış. Tam mezarımız da şurada zaten arkadaşlar. Mezarın hemen başı tarafı. Bu ne diyor? Burası açık. Bu yandan diyor tam çapraz doğu kısmı, tam doğuya bakan yerde diyor, yan yana diyor iki tane mezarımızın olduğunu söylüyor. Mezarımızın bir tanesi burada, bir tanesi de şurada bir alaç çıkmış görüyorsunuz orada. O dedim ya, kaçak kazı yapan şahıs kepçeyi sokmuş bir tane sunağımızı kayayı ters çevirdiği için onu göremedik. Bir tane sunağımız yan kalmış, oradan onu bulduk. Bu bunu anlatıyor. Burası açık gördüğünüz gibi. Mezarlar yan yana birbirine geçmeli gerçekten de. Biri orada, biri orada. Bu sunağımız bunu veriyor. Şurada da mihrabımız bunu veriyor. Burayı biz şekil açtığımızda zaten şu anda da tekrar kapatacağız bunun üstünü. Kaçak kazı yapılmaması için bu bilgiyi sizle paylaşmak için bu kayayı bu şekilde açmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi bu gizli sunağımız burada. Gerçek sunağımız orada. Bak mesafesine bakın. Görüyorsunuz. Bu bak çok güzel bilgi veriyorum size bak. Gizli sunağımız toprak altındaki odadan odaya geçiş olduğunu söylüyor. Bak burada hemen nerede karşısında da sunağımız, gördünüz mü? Şimdi bunu bu şekilde gördükten sonra her zaman diyorum çevreyi güzelce bir araştıralım arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman Şu şekil çevreye bakın. O taşın olduğu yere bak. Taşın olduğu yerin arka tarafında çöküntüyü görüyor musunuz? Tam o halatın olduğu yerde de bize mezarımızın ne kadar net çökme olduğunu, zamanla geçmesi yılların, burada bir mezarımızın, iki mezarımızın olduğunu bize söylüyor. Şimdi burada bir çekim yapacağız arkadaşlar. Çubukla, alan taramayla, bir de görüntüyle sistemimizle veri alacağız. Burada o bilgiyi de mezarların yerini size tespit edip bu bilgiyi de sizinle gerçekleri paylaşacağım.